Seni dinliyorum, anlat.
Önce merhaba demek yok mu?
Vaktim değerli, konuş hadi.
Um, ben Ali ve Cemile telefonla konuşarak duydu ben. Selma Cemile'nin evinde kalıyor. Selma iyi değil, hasta. Onu başka bir yere götürecekler saklamak için.
Nereye?
Daha karar vermediler.
Benim polisi alıp Cemile'nin kapısına dayanmam lazım. Caroline, benimle karakola gelip bildiklerini anlatman lazım. Anlat ki ben de polisi alıp Cemile'nin kapısına dayanayım. Anladın mı?
Anlamadım ben.
Caroline, benimle karakola gelmelisin.
Ben bunu yapacak da ne olacak? Ya Ali öğrenirse ben konuştu?
Gizli kalmasını sağlarım.
Başka ne sayacaksın bana? En son yaptığın şey beni işsiz bırakmak oldu. Sen hatırla. Yok Kenan, yetmez bu. Ben sana önceden dedi ben Kalça Holding iş istiyor ben. Patron olmak istiyor.
Caroline, sen bu çeki al. Sana söz veriyorum. Yakın zamanda bütün istediklerine kavuşacaksın. Yakında Ali ile işin bitecek zaten. Önümüzdeki hafta bir gemi gelecek. Onda son posta silahlar var. O silahları da sattıktan sonra artık Ali ile hiçbir işim kalmayacak. Sabret, sık dişini. Karakola gelip duyduklarını anlat ki ben de sana gücüm ve kudretin kapılarını açayım. Sana söz.
Tamam. Öyle olsun. Gidelim.
Kerim!
Bir araba geldi. Polisler gelmiş.
Cemile Karcı'nın evi burası. Karım Selma Çetin'in burada tutulduğundan kuşkum yok. Ne gerekiyorsa yapın, lütfen karımı bulun.
Siz burada kalın. Bir şeye karışmayın. Bundan sonrası bizim işimiz. Tamam. Gidelim.
Memur Bey bir saniye. Bir saniye.
Siz onu dinlemeyin, işinizi yapın lütfen.
Bir bakalım ne diyor?
Ne oluyor memur bey? Neden buradasınız?
Ali Bey, siz karışmayın.
Nasıl karışmayayım ya? Burası benim çocuklarımın evi.
Bir ihbar aldık. Bir kadın kaçırılmış ve bu evde tutuluyormuş. Bu konuda bir malumatınız var mı?
Hayır yok. Burada öyle tutulan falan bir kadın yok.
Boşuna zaman kaybediyoruz. Lütfen evi kontrol eder misiniz?
Gidelim arkadaşlar. Cemile Hanım açın kapıyı.
Sen Selma teyzenin yanına git, tamam mı?
Cemile Hanım kapıyı açın.
Mete, Mete dur. Mete bırak sen çekil dedim sana, çekil.
Selma Çetin adında bir kadının kaçırıldığı ve bu evde tutulduğuna dair ihbar aldık.
Kim? Kim diyor bunu?
Bunu söyleme selahiyetim yok Cemile Hanım.
Kardeşim kim söyledi ya? Bize isim söyleyin. Kim bunu söyleyen kim?
Ali Bey, susun.
He? Niye susuyorum ya?
Selma Hanım bu evde mi?
Hayır efendim, burada öyle biri yok, tamam mı? Ailemi rahat bırakın ya. Oğlum rahat bırakın kardeşim ailemi.
Alın şunu.
Ya rahat bırakın ailemi.
Alın şunu aşağı.
Sensin lan şunu. Tamam ya kardeşim. Allah Allah ya. Konuşma. Ya niye konuşmuyorum ya? Ya tamam.
Yürü.
Bu kadın benim karımı kaçırdı. Selma'nın hastalığından faydalanıp onun mirasına konmak istiyor. Gözü parasında. Namussuz kadın.
Bekle lan. Lan sen ne şerefsiz bir adamsın lan. Lan senin şerefin var mı lan? Ya bırak. Ya kardeşim tamam ya. Yedirtirim lan o lafları sana. Ahlaksız herif.
Gel Mete.
Ya bırak lan bırak. Sen kimi
İyileş Selma teyze, çabuk iyileş.
Gir. Oğlum geç. Geç. Sen bana bak. Duracaksın burada. Dur.
Ya kardeşim tamam ya. Ya bırak kardeşim ya. Allah Allah ya.
Yok öyle bir şey memur bey. Kimsenin kaçırıldığı falan yok. Anladınız mı?
Bu kadın yalan söylüyor. Daha önce kocasının parasına da göz koymuştu. Şimdi de Selma'nın hastalığını bahane edip Karcı Holding'deki hisselerine el koyacak. Namussuz kadın. Oh! Sen, sen kim oluyorsun be?
Kenan Bey.
Hangi cüretle? Bunu ödeteceğim sana.
Lan sen kimi tehdit ediyorsun lan? Alın şunu lan. Kimi tehdit ediyorsun lan? Ha? Kim ulan?
Alın şunu Alın şunu.
Ha? Kim ulan?
Yazıklar olsun. Ekmek yediğin eli ısırmaya kalkıyorsun ha.
Başlarım senin ekmeğine lan.
Bir de seni işe aldım ben. Açlıktan nefesi kokuyordu. Nankör herif. Lütfen içeri girip karımı bulur musunuz? Vazifenizi yapın.
Cemile Hanım. Arama izni.
Mahvedeceğim seni Cemile. Mahvedeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.